Yenə də bir Mahsun Kırmızıgül'dən köhnə albomlarından bir mahnı ifa eləmək istəyirəm canlı olaraq. Ağlama sən. Buyurun dinləyin, siz qərar verin. Fikirlərinizi yoruma yazarsınız. <clears throat> Yerler gibi estim durdum, gül gibi soldum. Ayrılığın türküsünü ben senden çaldım. Yerler gibi estim durdum, gül gibi soldum. Ayrılığın türküsünü ben senden çaldım. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül. Sevdaların durağında hep yalnız kaldım. Yalnızlığın korkusuna hep sensiz daldım. Sevdaların durağında hep yalnız kaldım. Yalnızlığın korkusuna ben sensiz daldım. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül. Ağlama sen, ağlama sen, haydi biraz gül. Geleceksen yollarına gül dökeyim gül.